Öncelikle herkese melysid.com'dan merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben Canel. Balık burcu arkadaşlara hoş geldiniz demek istiyorum. Yükselen ay burcu balık olanlar, haritasında balık burcu baskın olan herkese niyet ettiğim bir video olacak. Artık bir süre daha hani burçlar üzerinden gitmek istiyorum. Hem farklı detaylar yakalayacağız aşk hayatı haricinde farklı şeyler öğrenip tecrübe edeceğiz. Hem de sevgili balık burcu arkadaşlarım özel açılımların haricinde daha fazla detaya tabii ki bir özel açılım kadar değil ama ulaşmayı niyet ediyorum. Umarım çok çok iyisinizdir öncelikle. Umarım hayatınız, hayatınızın gidişatı, genel anlamda hayat düzeniniz çok çok yerindedir. Sizleri mutlu eden, sizler için faydalı bir düzeydedir ve hayatınızla alakalı bir sorun, bir sıkıntı yoktur. Ben çok mutluyum. Sizler sayesinde en çok yorum yapan, en olumlu değerlendirilen, en iyi yorumcusuyum melysid.com'un. Bu şerefi bana layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Bugün Balık burcu arkadaşlarla şöyle kolektifi bir inceleyelim. Ne haberler alacağız yakın süreç ile alakalı ne duymamız gerekiyor? Tabii ki özel açılımlardaki gibi farklı destelerden de kullanacağım ama şunu belirteyim kıymetli dostlarım. Bu bir kolektif açılım. O yüzden özel olarak sevgili Balık burcu arkadaşlarım ya da haritasında Balık burcu olan arkadaşlar danışmanlık almanız sizler için tabii ki en faydalısı, en yararlısı olacaktır. Hemen şöyle başlayalım. Dediğim gibi 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Bakalım ne yönde detaylar alacağız sevgili Balık burcu arkadaşlarım ile birlikte. Su grubu burçları bayılırım. Çok severim. Umuyorum balıklarla alakalı bakalım en güzel detayları özel açımda olduğu gibi burada da almak niyetiyle. Şöyle bir kartımızı çekelim ve başlayalım. Değnek yedilisi kartı, tılsım yedilisi kartı ve diğer bir yandan da değnek onlusu kartına ek olarak kupa prensi kartı. Burada arkadaşlar deliler gibi düşündüğünüz bir konu var sevgili balık burcu arkadaşlar. Bu konuyla alakalı sürekli olarak iç muhakemeler yapıyorsunuz. Kafanızda senaryolar kuruyorsunuz. Bu bir kişi olabilir, bir durum olabilir, herhangi bir şey olabilir ama çok düşünceli gördüm sizleri. İlk olarak bunu belirteyim. Yani gerçekten aslında hayat anlamında birikimleri olan, hayat anlamında savaşarak, mücadele ederek bazı şeyleri elde etmiş ve hala da aslında savaşması gereken klasik bir balık burcu geldi ama şunu söyleyeyim. Burada birçok sıkıntınız olabilir ya da bir şeyle alakalı hoşnut olmadığınız, kafanızı karıştıran, sizleri düşündüren bir kişi, bir durum, bir şeyler var burada. Ve anladığım kadarıyla Kupa Prensi sevgili arkadaşlar bizlere su grubu burçlarının özelliğini yansıtır. Aslında şunu söylüyor. Bu durumu çözmek senin elinde değil. Ama eğer zamana bırakırsan Kupa Prensi şunu söylüyor sevgili arkadaşlarım.
Önümüzdeki böyle bir, ben biliyorsunuz her zaman özellikle özel açılımlarda net tarihlerden yanayım. Kartların ihtimali dahilinde aralığın birine kadar, aralığın ilk haftasına kadar birçoğunuzun ikilemde kaldığı, kafasını karıştıran, sıkıntıya sürükleyen, sürekli olarak kafasında senaryolar kurup yorgun, bitkin, kafası karışık enerjilere gelmesine sebebiyet veren bu durumun geride kalacağını düşünüyorum. Bir kişidir, bir koşuldur. Neyse sizi sıkıntıya sürükleyen, lütfen enerjinizi düşürmeyin. Burada gerçekten enerjinizi yüksek tutarak, kalbinizi, aklınızı bir şekilde temiz ve ferah tutarak ben çok güzel sonuçlar alabileceğinizi, güzel haberler, güzel potansiyellerle artık mücadelenizi ettiniz, yapmanız gerekeni yaptınız, karşılaşacak olduğunuzu düşünüyorum. Yani artık birazcık şans sizlerden de yana gülecek ama sizden ricam, lütfen ama lütfen kendinizi enerjisel anlamda yormayın. Bu konu, bu kişi her neyse beklentilerinizi alacaksınız diye düşünüyorum. Hemen şöyle ikinci kombinasyonumuza geçelim. Bakalım ne haberler, ne detaylar almaya devam edeceğiz. Tılsım Prensi kartı, Tılsım ikilisi kartı ve diğer bir yandan da baktığım zaman araba kartına ek olarak da Tılsım Beşli kartını görüyorum. Şimdi arkadaşlar maddi anlamda belki sıkıntılar çektiniz, belki borcunuz var, belki bir şekilde maddi olarak kendinizi rahat hissetmiyorsunuz. Kimilerinin işle alakalı sıkıntıları vardır. Özel açılım değil, kolektife göre lütfen herkes kendine göre alsın. Kimilerinin farklı alanlarda, parasal konular, parasal mevzularda sıkıntıları vardır ama ben size şunu söyleyeyim Balık burcu arkadaşlarım. Aşk, ilişkiler, maddi hayat, iş konuları ne varsa tüm bunlarda bolluk yaşayacaksınız ama özellikle sizlerle alakalı şunu söyleyeyim. Şimdi burada iş bekleyen Balık burcu arkadaşlarım çok güzel bir iş fırsatı. İşle alakalı şundan memnun değilim, bundan memnun değilim, şu kafamı karıştırıyor diyen Balık burcu arkadaşlar. Ne bekliyorsanız parasal anlamda, işle alakalı konularda, kariyerle alakalı konularda hepsini kat be kat fazlasıyla alacağınız dönemler çok yakın diye düşünüyorum. Artık burada maddi hayatla alakalı hiçbir sıkıntınız kalmayacağını ve aslında yakın süreç içerisinde yavaş yavaş aylık gelir düzeyinde olur. Ufak tefek destekler alıp asıl sıçramayı önümüzdeki yıl içerisinde kartların ihtimali dahilinde birçoğunuza gelen beklediğiniz, altını çiziyorum, ya da beklemediğiniz toplu paralar sayesinde alacaksınız diye düşünüyorum. Yani maddi anlamda her anlamda bolluk bereket sizleri bekliyor. Hemen şöyle diğer mesajlarımızı almak üzere kartlarımızı seçelim. Tılsım dörtlüsü kartı, kılıç yedilisi kartı ve diğer bir yandan da İmparatoriçe'ye ek olarak son kart güneş kartı. Şimdi arkadaşlar hayatınızda ne anlamda iniş çıkış yaşıyorsanız, ne anlamda kötü şeyler yaşıyorsanız çevrenizdeki ikiyüzlü insanlar yüzünden, çevrenizde çok fazla hem kötü niyetli olup kötü gözüken ama daha da tehlikelisi iyi niyetliymiş gibi rol yapan ama son derece kötü niyetli olan insanlar görüyorum. Ve burada bu insanlar sizlerin hayatını maddi manevi tüm konuda, Allah korusun sağlık konusunda bile etkileyen insanlar ama yavaş yavaş birkaç hafta içerisinde olumlu olumsuz pek çok şey yaşayarak da bu kişilerin gerçek yüzünü göreceksiniz gibi gözüküyor. Yani burada artık Güneş tarotun en pozitif kartıdır. Şifa olsun. Artık burada sizler için bu kadar bolluk, bereket ve her anlamda beklentinizi aldığınız dönemlere doğru ilerlerken biraz daha bu insanlardan, negatif enerji, negatiflik veren insanlardan kurtulmak çok büyük oranda sizlere fayda sağlayacak diye düşünüyorum ve umuyorum ki herkes çevresindeki kim varsa böyle negatif bir an önce kurtulur sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Hemen şöyle farklı bir desteden destek alacağım. Bilenler bilir, birazdan da aklında bir kişi olanlar için, kalbinde bir kişi olanlar için konuşma kartı da alacağım. Tüm destelerimi özel açımlarda Canel'cim rica ediyorum derseniz sizler için kullanırım. Şöyle Alev Tarot kartlarından bir mesajlarımızı alalım bakalım. Düşmanlık. Şimdi net bir başlangıç. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çok fazla düşman enerjilerde insanlar var. Çok fazla düşmanınız var. Onlardan kurtulup arındığınız zaman her anlamda bolluk bereketi bulacaksınız. Çok net bir şekilde sizlere bahsedebilirim. İçe dönüş. Artık hayatınızı kendiniz istediğiniz gibi yöneteceksiniz. Artık bir şeylerin, hayatın içerisindeki sırların keşfini yapacaksınız. Gerçek yüzleri göreceksiniz ve her şey sizlerin istediği gibi inşallah ilerleyecek diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Ve burada özellikle şunu söyleyeyim. Artık içinizdeki kaygılar, utanç duyduğunuz şeyler, kafa karışıklıkları hepsinin de inşallah biteceğini görüyorum. Aklında birileri olanlar için şöyle bir de konuşma kartı alalım istiyorum. Hemen şöyle. Senden çok hoşlanıyorum. Seni çok istiyorum ve arzuluyorum. 22. kart. Balık burcu arkadaşlara şifa olsun diyorum. Melysid.com'dan Canel ismiyle 24 saat görüşmek üzere. En güzel enerjiler sizi bulsun.